Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 13 Aralık 2024 Cuma görüldüğü üzere saatler 22.30'a gelirken bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Kontrolmatik hissesi KONTR olacak. Bugünü nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda? Alanı satana AKD'si nasıl? Bugün gelen bir kap bildirimi var. Buna değineceğiz birlikte. Başlayalım BIST 100'le, ardından da kontra geçelim. BIST 100 endeksi bugün neredeyse gün boyu negatifti. Saat 17'den sonra ise endeksi sert şekilde yukarı aldılar ve 10.125 puandan hem gün hem de hafta kapanışı yapmış oldu. Zira Aralık ayının ikinci haftasının son işlem gününü geride bıraktık bugün. Günlük bazda BIST 100'ün %0.66 artıyla günü tamamladığını söyleyebiliriz. Ancak bu artışa rağmen son 5 işlem günündeki kaybı %0,49 oldu BIST 100'de. Geçtiğimiz haftayı uzun süre sonra 10.000 puanın üzerinde kapatmıştı BIST 100. Bu hafta da 10.000 puanın üzerinde kalmayı başardı ve geride kalan takribi 3 ay sonra hatta 3 ayı da geçti bu süreç. 2 hafta üst üste 10.000 puan üzerinde kapanış yapmayı başardı. Gelelim kontra. KONTR bugün 46 lira 56 kuruştan günü tamamladı. BIST 100'den günlük bazda pozitif ayrıştı. %3,37'lik prim yaptı. Bu artışla birlikte son 5 işlem günündeki kayıplarını sildi ve %1,97'lik artışa geçmiş oldu. Bugün bir kap geldi ama önce istatistiki verilere değinelim. Ardından da kapına geçelim. Sonrasında da AKD'sine hisseyi kim aldı, kim sattı ona değinelim. Hissenin gün içi gördüğü en düşük rakam 44 lira 74 kuruş oldu. 44 lira 74 kuruşluk seviye gün içerisinde şuralarda saat 10.40 sularında geldi demek yanlış olmaz. Sonrasında zaten peyderpey yukarı gitti. Saat 15 sularında gelen kapla birlikte sert şekilde yukarı gittiğini görmekteyiz. Ardından bir satış geldi ama saat 17 civarında BIST 100'ü yukarı alınca pala diyelim. Pala BIST 100'ü yukarı alınca KONTR tahtacısı da saat 17'den sonra yeniden hisseyi yukarı almak zorunda kaldı tabiri caizse. Zira şurada kar satışı yapmaya gitmişti. Ancak BIST 100 yukarı alınınca KONTR tahtacısı da el mahkum yukarı aldı bir miktar nihayet. Hissede gün içi görülen en yüksek rakam 46.88 oldu. Hacimli de bir gün geçirdiğini görüyoruz konturun bugün. Bilindiği üzere halka açık konumda 300 milyon lotu var. Bu 300 milyon lotun 18 milyon 545 bin adedi hacme konu olmuş. Bunun da TL karşılığı 847 milyon 972 bin lira olarak gerçekleşmiş. Yaklaşık 850 milyon TL'lik hacim rakamından bahsediyoruz.
Bu 850 milyon TL'lik hacim rakamıyla tüm borsada en hacimli ilk 30 kağıt arasında kendisine yer buldu KONTR. Bilindiği üzere Borsa İstanbul'da işlem görmekte olan 600'e yakın hisse var. Bu 600'e yakın hisse arasında bugün için en hacimli ilk 30 kağıt arasında kendisine yer buldu KONTR. Geçelim saat 15 sularında 15'e yaklaşırken gelen ve hissede şu yukarı muma sebebiyet veren, daha doğrusu bunu sağlayan diyelim kapa. Şöyle KONTROLMATİK Teknoloji Enerji ve Mühendislik Anonim Şirketi'nin kamuyu aydınlatma platformu sayfasını açtığımızda son bir hafta diyelim tüm bildirimler getir dediğimizde bugün saat 14.55'te gelen kap bildirimini görmekteyiz. Yeni iş ilişkisi, yeni iş ilişkisi kurulması hakkında gelen kap bildirimi. Bağlı ortaklığımız Pomega Enerji Depolama Teknolojileri AŞ ile yurt içindeki bir müşterimiz arasında lisanslı depolama GES projesi kapsamında, yani güneş enerjisi santrali bilmeyenler için açalım. Kapsamında 32 megawatt saat sanırım bunun açılımı. Kapasiteli enerji depolama sistemi temini ve kurulumu için 7.256.217 Amerikan doları tutarında bir satış sözleşmesi imzalanmıştır. Bu tutar Pomega'nın kendi üretimi olan lityum pil hücreleri, batarya yönetim sistemi, batarya paketleri, enerji depolama sistemi, enerji yönetim sistemi, güç dönüşüm sistemi, saha çalışmaları ve kurulum hizmetlerini içermektedir. Proje 2025 yılının ikinci çeyreğinde tamamlanacak olup kurulumun ardından Türkiye'nin en büyük GES entegre enerji depolama yatırımı olacaktır denilmiş. Hayırlı olsun hem şirkete hem de yatırımcılarına. Şuna da değinmeden geçemeyeceğim. Aslında ufak bir detay ama sadece Kontr'da değil onlarca şirkette görüyorum. Şu kapı atarken yazım yanlışlarına bence azami seviyede dikkat edilmesi lazım. Örneğin şurada nokta unutulmuş. Yani bu metinleri yazan kişiler ne yazdık, doğru mu yazdık, yanlış mı yazdık diye bir paragraflık metni dahi kontrol etmeden atmaları benim çok ilgincime gidiyor. Milyar dolarlık şirketler bu kapı atarken sadece kontrol üzerinde söylemiyorum, yine ifade edeyim. Her gün onlarca farklı kapa bakıyoruz. Pek çoğunda ciddi şekilde yazım yanlışları, hatalar görüyoruz maalesef. İletişim stratejisinin açıkçası milyar dolarlık şirketlerde biraz daha özenli olması gerektiğini düşünüyorum. Bu kap bu şekildeydi. 7.256.000 dolarlık iş anlaşması hayırlı olsun. Bir de gelen 3 gün önce gelen kap vardı. Ancak ona değinmiştik zaten. 10 Aralık'ta gelen pek de izlenmemiş görüldüğü üzere maalesef 261 izlenme. Bu kapla birlikte hisse bugün yukarı hareketlendi. 45 lira desteğinden bahsetmiştim son videolarının hemen hemen tamamında. Haftalık bazda bu 45 lira desteğinin üzerinde kalmayı başardığını gördük Kontr'ın. Geçelim AKD'sine, bugün için kim almış, kim satmış.
13 Aralık 2024 Cuma günü KONTR tahtasında alım tarafında Bank of America'yı görmekteyiz. Bank of America bugün KONTR tahtasında kısmi de olsa terste kaldı. Sabah hisse nötr civarında eksiye kah inip çıkarken, nötr civarında gezerken satış yaptı BOFA. Ardından da hisse kapla birlikte yukarı hareketlenince alıma döndü ve seans kapanışında yeniden alıma geçtiği için 45.86 ortalamayla alıp 45.65 ortalamayla sattığını görmekteyiz. Bu arada 1.877.000 lot için nette 20 kuruş gibi bir negatif yazmış oldu BOFA. Tabi bu hissenin içinde kalan bireysel yatırımcılar için, hissenin içerisinde bekleyen bireysel yatırımcılar için pozitif demek yanlış olmaz. Bank of America'nın elinde gün sonu itibariyle 1.382.000 lot kaldığını görüyoruz bugün için. Bu lotların da maliyeti 46.15 olarak gerçekleşmiş. Tacirler yatırım üzerinden 507 bin lot alınmış bugün. Info üzerinden 90 bin lot, yatırım finansmandan 60 bin lot, Yapı Kredi'den 59 bin lot, diğer aracı kurumlardan da 104 bin lot alındığını görüyoruz. Bugün için kurum bazında en iyi maliyet Yapı Kredi'de gerçekleşmiş 44 lira 15 kuruş maliyet ile. Satış tarafına baktığımızda Deniz Yatırım 344 bin lotluk satış ile ilk sırada, Garanti'den 257 bin lota yakın satılmış, Ak Yatırım'dan 225 bin lot, TEB'den 154 bin lot, Osmanlı Yatırım üzerinden 116 bin lot ve diğer aracı kurumlardan da 1 milyon 100 bin lot satılmış. Görüldüğü üzere satış tarafı bir hayli dağınık. En çok satan burada diğer kalemi, yani piyasada pek çok farklı aracı kurumdan mal çıkıldığı anlamına gelir bu. Diğer tarafının alımdaki kısmı sadece 104 bin lot. Bu da arada kalan takribi 1 milyon lotun BOFA öncülüğünde, tacirler öncülüğünde kurumsal yatırımcılara geçtiği anlamına gelir ki olumlu bir AKD'ye işaret eder bu durum. Hisse de olumlu AKD ile günü %3,37 seviyesinde artışla kapattı. Kapanış tahtasında 46 lira 56 kuruş seviyesinde 21.940 lot alım emri beklediğini görüyoruz. 46.58'de sadece 38 lot satış emri kalmış kapanışta. 10 kademe bazında alım tarafında 100.000 lota yakın alım emri, 10 kademe bazında kapanışta satışta 74.000 lot satış emri beklediğini görüyoruz. Tahtanın tamamında 1 milyon 127 bin lot alım emri ve yine tahtanın tamamında 1 milyon 193 bin lot satış emri olduğunu görmekteyiz. Kapanışta kümelenme yok. Pek çok farklı aracı kurumdan mal alındığı ve satıldığı görülüyor. On binlerce lotluk işlemlerde yok. Görüldüğü üzere maksimum işlem şurada 4-5 bin lot civarında. O da zaten herhangi bir bireysel yatırımcının da alabileceği meblağlar demek yanlış olmaz. KONTR için sık sık video çekiyoruz. Şöyle baktığımızda sadece Aralık ayı içerisinde 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 videosunu çekmişiz. Yine Kasım ayında pek çok videosunu çekmişiz. 1, 2, 3, 4, 5.
6-7 videosunu da Kasım'da çekmişiz. Anımsayanlar olacaktır bu videoları izleyenlerden. Anımsamayanlar da halen videoların tamamı kanalımızda duruyor. Göz atabilirsiniz. Yaptığı dibe, yani Ekim ayında gördüğü 36-37 lira seviyelerinin artık hissede dip olarak kalacağını ve global çapta ekstrem kötü bir haber gelmez ise ne gibi İsrail-Filistin savaşının yayılması, Rusya-Ukrayna savaşının yayılması, maymun çiçeği pandemisi ve benzeri gibi ekstrem kötü haberler gelmezse artık buraların bir daha görülmemesi gerektiğini ifade etmiş idim. 45 lirada bir desteği bulunduğunu söylemiştik. Bu 45 lira seviyesine tutundu hisse haftalık bazda. Daha aşağıdaki desteklerine gerek kalmadı. Ana destek 40 lira civarında görünüyor ama şu an için ona gerek kalmamış görünüyor. 2025 için özellikle TCMB'den faiz indirimleri başladığında Kontr'un daha iyi performans göstermesini bekliyorum. Yatırımcıları uzun süredir maalesef özellikle 2024 için zararda bekliyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirimlerine başladığında Kontr'da muhtemelen daha iyi performans göstermeye başlayacaktır. 46.95 47.02 görüldüğü üzere şuralarda önemli hareketli ortalamaları var. Bunun üzerine atıp haftalık kapanış yaptığında biraz daha rahatlayacağını söyleyebilirim. İlk direnç seviyesinin de 47 civarında olduğunu ifade edelim. Ardından 50 TL psikolojik direnç olarak çalışabilir. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.